G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın üçüncü işlem günündeyiz. Euro dolar paritesine baktığımızda haftanın ilk işlem gününden itibaren ifade ettiğimiz bir nokta otuz beş doksan üç seviyesi altında hareketlerini devam ettirdiğini gözlemlemekteyiz. Özellikle bu noktanın hem kanalın üst noktası hem de Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktası olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de aşağı yönlü baskıların devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu ifade edebiliriz. Genel anlamda baktığımızda özellikle Euro dolar paritesinde orta vadeli alıcılarla uzun vadeli satıcıların kıyasıya bir mücadelesi olmakta ve bu yüzden de kısa vadeli işlemler daha etkin bir rol almaktadır. Bu yüzden de gün içerisinde bir otuz beş doksan üçe dikkat edelim. Bu seviye altında aşağı yönlü baskıların devam edeceğini söyleyebiliriz. Sterlin dolar paritesine geldiğimizde özellikle sterlin dolar paritesine, e, M A C D indikatörle ilgili baktığımızda M A C D'de gerçekleştirilen tepelerden sonra oluşan düşüşlere sterlin dolar paritesindeki aslında aynı şekilde düşüş tam tersine yükselişlerin olduğunu görebiliyoruz. Aslında bu da bir uyumsuzluğun göstergesidir. R S I indikatörüne baktığımızda evet aşağı yönlü bir baskı var ancak sanki yukarı yönlü birazcık daha bir atak gerçekleşecekmiş gibi bir soru işareti, e, kafamızda canlanmaya başladı. Zaten sterlin dolar paritesinin de bir altmış üç seksen beşlerden almış olduğu destek de bunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Eğer bir nokta altmış üç seksen beş desteği üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerine devam etmek isteyecektir. Özellikle sterlin dolarla ilgili bir saatlik grafikte, e, şunu da ifade etmek istiyorum ki dikkat ederseniz çok net bir şekilde geçtiğimiz hafta Cuma günü perakende satışları verisinin olumlu gelmesiyle beraber çok net yukarı yönlü bir hareket oluştuğunu gözlemledik ve hemen şuradan bir hareketleri sizlerle paylaşabilirsek bu noktada acaba sterlin dolar paritesinde yeni bir fırsat mı var sorusunun cevabını arıyoruz. Dikkat ederseniz çok net bir şekilde yukarı yönlü çıkışlar mevcut. Yani aslında bir altmış dört on ikiden bir altmış dört hemen şuraya dikkat edersek yetmiş sekiz, yani yaklaşık kabataslak altmış pipslik bir hareket söz konusu ve burada şunu sorgulayabiliriz. Acaba burada bir formasyon oluşabilir mi tarzında hemen karşımıza birkaç seviyeyi vurgulamak istiyorum. Üst noktamız bir altmış dört doksan, alt noktamız da bir nokta altmış dört elli diyebiliriz. Eğer bir altmış dört elli kırılırsa aşağı yönlü ters kap formasyonu tamamlamak isteyebilir. Yine bir altmış dört onlara ya da üst nokta olan bir altmış dört doksan geçilerek de mevcut bu yükselişin tekrarı tek burada gerçekleşebilir. Bu da yaklaşık olarak bir altmış beş yirmi, bir altmış beş otuzların da test edilmesini sağlayabilir. Gün içerisinde Türkiye saatli on bir otuzda İngiltere'den önemli veriler açıklanacaktır. Bu veriler aslında, e, bu formasyonun oluşma ihtimalini de kuvvetlendirmektedir. Genel görünüm olarak baktığımızda bir altmış üç seksen beşin üzerinde ve iki yüz saatlik peri-, hareketli ortalama olan bir altmış dört yirmi seviyesi üzerinde yükseliş baskısının devam edeceğini ifade edebiliriz. Dolar Türk lirasına baktığımızda çok net bir şekilde yükseliş trendi kendisini tekrar ettiriyor ve iki yirmi sekizlere doğru bir çıkış ihtimalinin de kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Dün P P K'dan açıklamalar geldi ve kurun da yukarı yönlü yeni rekor seviyelerini test ettiğini gözlemledik. Eğer herhangi bir, e, baskı gerçekleşmezse dolar Türk lirası kurunda yukarı yönlü çıkışların kanalın üst noktası iki yirmi sekizlere kadar taşınabileceğini söyleyebiliriz. Zaten R S I indikatörü de bunu desteklemektedir. Kısa vadeli iki nokta yirmi üç kırkın üzerinde yükseliş beklentisi de devam etmektedir diyebiliriz. Dolar yene geçecek olursak özellikle haftanın ilk gününden itibaren e, bearish Gartley yani Gartley ayı formasyonunun yüz beş nokta elli seviyesi altında devam ettiğini, yüz üç nokta seksen beşlerin kırılmasıyla beraber bu düşüşlerin etkin bir şekilde devam etmek isteyeceğini ifade etmiştik. Genel görünüme baktığımızda formasyonumuzda herhangi bir değişikliğimiz yok. Çünkü yüz beş nokta elli seviyesi altında hareketlerini devam ettirmekte. Ancak bugün Japonya Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamalara dikkat etmekte fayda var. Bu açıklama kurun, yani daha doğrusu paritenin aşağı yönlü devam edip etmeyeceği konusunda bize önemli sinyaller verecektir. Şunu çok net bir şekilde ifade edelim ki yüz beş nokta elli ile yüz üç nokta seksen beş seviyeleri arasında bant hareketi gerçekleştirmektedir. Daha net, daha kalıcı ve riskimizi minimize etmek için bu bariyerin, yani bu bandın dışına çıkmayı beklememiz gerekmektedir. Teknik olarak aşağı yönlü bir baskı mevcuttur. Bunu temel olarak bir destek, e, olacak mı olmayacak mı bunun kararını vermemiz gerekiyor. İlk, e, haberde bugünkü boş toplantısı başkanındaki konuşma olacaktır diyebiliriz. Yani gün içi baktığımızda dolar yen ile ilgili yüz dört yetmiş beş bariyeri önemli. yüz dört yetmiş beş aslında yüz beş nokta elli ile yüz üç nokta seksen beş arasındaki bandın kontrol noktası diyebiliriz. Bu yüzden de gün içerisinde yüz dört nokta yetmiş beş dikkatli takip edilmesi gerekmektedir. Ham petrol fiyatlarına baktığımızda yukarı yönlü çıkışlarını kademeli bir şekilde devam ettirmektedir. doksan iki elli üç yani iki yüz haftalık hareketli ortalama üzerinde desteğini alıp yukarı yönlü çıkışını sürdürmektedir. Bu bağlamda da yukarı yönlü ataklar daha etkin rol almaktadır. Eğer doksan altı on seviyesi üzerine de çıkabilirse daha agresif bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Ha, gün içerisine baktığımızda doksan dört otuz beşin üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir.
Kıymetli madenlerden altına geçecek olursak altında özellikle bin iki yüz altmış sekiz bariyerinin ne kadar önemli olduğunu hareketlerden de görmüş olacaksınız. Çünkü neden? Uzunca bir süredir bin iki yüz altmış sekizden bahsediyoruz. Çünkü orta vadeli düşüş kanalının üst noktası, Bollinger Bandı'nın üst noktası, bu seviye aşağı yönlü baskıların oluşması için önemli. Yükselişlere şüpheyle yaklaşmamız gerektiğini, bu yükselişlerin satış fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini her analizimizde, video çalışmalarımızda sizlerle paylaşıyoruz ve bin iki yüz altmış ikilerden başlayan aşağı yönlü baskı bin iki yüz otuz beşlere kadar gerileme şansını da gerçekleştirdi ve şu anda da bin iki yüz kırklarda hareketlerini devam ettirmektedir. Orta vadeli düşüş direnci devam ediyor. bin iki yüz altmış sekiz direnci hala altında kal-, kalmakta altın fiyatları. Kısa vadeli baktığımızda bin iki yüz elli üç bariyeri önemli. Bu iki bariyer altında aşağı yönlü baskılar sürmektedir. bin iki yüz otuz beş desteği kırılması durumunda da aşağı yönlü hareketler hızlanabilir. Şu anda altın fiyatlarını düşürecek ya da yükseltecek makroekonomik gelişmeler çok fazla yok. O yüzden de önümüzdeki hafta F O M C toplantısı nedeniyle daha net hareketler pazartesinden itibaren görebiliriz. E, bu haftanın üçüncü gününden ve cuma gününe kadar olan bölümde temel makroekonomik gelişmeler var mı? Var. A B D borsaları, Avrupa borsaları açılışında da muhakkak altın fiyatlarında hareketlilik olacaktır. Ancak gözlerin F O M C'de olduğunu, e, ihmal etmeyelim. Genel anlamda aşağı yönlü baskıların devam ettiğini, yükselişlere şüpheyle yaklaşmamız gerektiğini ihmal etmeyelim. Teknik olarak benim ifade edeceklerim bunlardan ibaret. Genel anlamda baktığımızda özellikle, e, altında, euro dolarda aşağı yönlü baskıların olduğunu, dolar yende aşağı yönlü baskıların olduğunu, sterlin dolarda, dolar Türk lirasında ve ham petrolde de yukarı yönlü hareketlerin olduğunu, e, trend olarak, kısa vadeli trend olarak ifade edebiliriz. Genel anlamda, e, ifade ettiklerimiz bunlardan ibaret. İşlemlerimizde muhakkak stop loss kullanalım ve trend yönünde pozisyonları gerçekleştirelim. Herkese başarılı işlemler.